E, asıl sergi alanına girmeden önce böyle tünel gibi bir yerden geçiriyoruz öncelikle sizi. Ve bu tünelin bu tarafında Anadolu'nun ilk renkli fotoğrafları var. Ankara'dan Batı Anadolu'dan ilk renkli fotoğraflar var. Savaşın hemen ardından çekilmiş fotoğraflar bunlar. Yani Anadolu'nun ilk renkli fotoğraflarını görüyoruz ama savaşın da yüzünü görüyoruz aslında. Savaşta mesela bakın neler görüyorsunuz burada. Bir bakın isterseniz.
Yıkıntılar var değil mi Yağmur?
Bizler gibi çocuklar var mesela.
Evet.
Tünelin bu tarafında da bu taraftakinin tam tersi bir kutlama havası var. Çünkü bu taraf bu olaylardan birkaç yıl sonra artık çekilmiş fotoğraflar var. Burada bir kutlama havası var çünkü İstanbul kurtulmuş, ülkemiz kurtulmuş.
Kutlama, evet.
Bunlar da o zamanlar çekilmiş fotoğraflar.
Çok güzel. Hadi devam edelim. Gelin bakalım.
Anne bak.
Evet anneciğim.
Burası orası.
Hı hı. Çok güzel. Evet. Çok güzel ışıklandırması falan.
Evet, sizden bir şey rica edebilir miyim? Dilerseniz.